Aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli arkadaşlarım. Ben iyiyim Allah'ıma çok şükür. Şimdi akşam ekmeği yiyeceğim. <clears throat> Ne yaptım? Bir tavuk vardı. Onu çıkarttım. Suyuna pilav yaptım. Üstüne eti döktüm. Kaz ekmeği yaptım. Biz kaz ekmeği diyor. Kimisi şey çok yerde kilit mi, tirit mi ne onu diyorlar. Ben diyemiyorum. Ha, kaz ekmeği yaptım. Oradan çocuğu yolladıydım. Bir kilo yok almış. Ondan sonra baksana arkadaşlarım ne kadar güzel, ipek gibi. Ha, tavuğun yağını aldım, erittim onu. E, yeter, bir batı daha arttı bile ondan sonra. Şimdi nasıl yiyecek bunu arkadaşlarım? Bak böyle yiyecek biz bunu. Ha, ben size göstereyim. Bizim kış geldi artık ekmeğimiz böyle bitmez. Böylece etini pilavın üstüne böyle yapıp böyle yiyeceğim. Ayran çalkaladım arkadaşlarım. Dal turşusu yaptıydım. Ondan sonra daha önce açtım bak bidonum çok güzel olmuş arkadaşlarım. Ha, daha önce açtım bak çıkın gelin turşuyu kavrak ekmeğine. Turşuyu ne günüşünün açılacağına. Tere vardı, şey vardı, loka vardı. Onları yıkadım ot. Turşu koyduk işte, ayran yaptık. Üç canık zaten ne yiyeceğiz? Zaten ekmeği yıka. Ha, ayran da yaptık. Ha, çocuk kola içer, biz ayran. Hadi arkadaşlarım şimdi işte biz bunu böyle yiyor arkadaşlarım bak. Bunu böyle cane yiyor.
Ben koyayım.
Bak.
Arkana koyayım.
Ha. Bunu böyle ekmeğine böyle yiyoruz biz bunu. Ekmeği de çok güzel pişirmiş adam. Ceylan yoka var. Oradan yaptırıyorum ben ilaç konudan kaç senedir. Böyle cane. Ondan sonra <clears throat> ekmeği böyle yiyoruz. Ayranı da böyle içiyoruz. Ha arkadaşlarım çıkın gelin kaz ekmeği yapayım size. Ha. Hadi size iyi akşamlar diyeyim. İyi geceler olsun. Hadi beni seyreden yurt dışı Türkiye kucak dolusu selam. Hadi arkadaşlar günah oluyor ama yapacak bir şey yok. Gelirseniz yaparım size. Alevdir. Bak arkadaşlar ne kadar güzel oldu vallahi.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.
Hadi iyi akşamlar.